Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir kitap yorumuyla beraberiz ve kitabımız Meryem Nart'tan Ben Ölmeden Önce. Ben bu kitabı yakın bir tarihte okudum. Bu yüzden e, daha taze bilgilerim var. <laughs> Daha böyle taze yani. Şimdi bir kızımız var. O zaman ben direkt kitabın konusuyla başlıyorum. Bir tane kızımız var Cemre diye ve Cemre'nin e, korona sonucunda galiba e, bir şeye göre, hani denilene göre e, Cemre annesine bulaştırıyor koronayı ve hani diğerlerini de bulaştırıyor ama annesi bu durumda ölüyor. Tabii bu şey yani direkt kitabın başlarında olan bir şey. Daha sonra babası falan çok kötü bir insan. Ablası da çok kötü davranıyor. Daha sonra ise e, Cemre dışarıdan ilgi, demek ki evde ilgi alamıyor. Dışarıdan bir sevgi görmeye başlıyor ve yanlış erkek seçimleri hakkında konuşuyor arkadaşlar. Kitabın kapağı şu şekilde. Ben kitabın kapağını beğendim. Bayağı güzel. Şu şekilde bir e, yan kağıdımız var ve şu şekilde bir iç cildimiz var. İç cildi de bayağı beğendim bu arada. İç cildini ben daha çok seviyorum. Şu şekilde posterim var. E, ben bu kitabı kesinlikle beğendim. Bu benim Meryem, Meryem Nart'tan okuduğum ilk kitap. İlk kitap olduğu için de hani şu anda Meryem Nart'a çok ısındım yani. Hani mesela daha sonra ya Solmuş Mürekkebi okuyacağım ya da Yok Musun'u okumak istiyorum. Hangisi sizce daha güzel? Ya da Var mısın'ı ilk önce okumalıyım yoksa Yok Musun'u tek başına okusam da olur mu? Hani onu da bir sorayım yani size. Ee, kitap hakkında, kitabı kesinlikle travmatik bir kitap. Hani böyle kesinlikle hani mesela içinde smut yani öpüşme falan var. Hani öpüşme sahnesi falan var yani neredeyse her kitapta olan bir şey. Ha evet, bu arada ben Gökçen şeyinde de söylemeyi unuttum ben size. Gökçen kitap yorumunda da söylemeyi unuttum. Gökçen'de kesinlikle smut var. Hani <laughs> bunu bilerek alın yani. Ee, bu kitapta smut yok. Ama hani böyle çok üstü kapalı şeyler oluyor. Taciz falan var yani. Ben bu yaş aralığını biraz daha gençliğe bağlıyorum. Çünkü daha çok böyle gençliğe hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana çok hitap etti. Bu yüzden çok beğendim. Ben mesela böyle yetişkin baş karakter okuduğumda galiba aklım ermiyor, bilmiyorum ama mesela o kadar keyif alamıyorum. Mesela bir gençin, genci okumak kadar keyif alamıyorum. Neden bilmiyorum. Galiba zihniyet uyuşmazlığı falan oluyor. Onlar daha olgun olduğu için hani doğal, doğal olarak onlar bizden, onlar benden daha olgun olduğu için daha böyle değişik geliyor ama mesela Cemre'yi kesinlikle çok iyi anladım ve bana kesinlikle hitap etti.
Ben bu kitabı çok beğendim. Haziran, Haziran'ın favorileri, hatta yılın favorilerime, yılın favorilerine de girer. Kesinlikle okuyun. <laughs> Kayıp kadar sevdim yani bu kitabı. Belki Kayıp'tan da daha çok sevmiş olabilirim. <laughs> Çünkü Kayıp'ı çok seviyorum yani. Bilen vardır belki. Kibrit'i de çok seviyorum. Ee, ama Ben Ölmeden Önce de bu sevdiklerim arasına girdim. Benim kitap yorumum bu şekildeydi arkadaşlar. Daha çok mu kitap yorumu yapsaydım acaba? Bilmiyorum. Şuradaki ben şeyleri çok sevdim. Evet, buldum bir şey. Çok güzel olan bir şey buldum. Şu alıntılar çok güzel. Şurada okumayayım da. <laughs> Şu alıntılar çok güzel arkadaşlar. Çok beğendiğim alıntılar oldu. Ben de bu arada bunun kutulu seti vardı. Bir dakika, ben bir şey yapıyorum. Toplayıp geliyorum onları. Evet, geldim. Şimdi şu şekilde bir kutusu var arkadaşlar. Kutusunu çok sevdim. Bayağı bir sevdiğim bir kutu. Şu kısmını daha çok seviyorum bu kısımdan ziyade. Bu kısmını daha çok seviyorum. Kutusu şu şekilde yani. Ve böyle hani mesela bunu ben bir arkadaşımla almıştım ve arkadaşım dedi kitap pembe değil miydi dedi. Hadi çünkü o, o kadar fazla hani o kitap okumuyor çok öyle. Hani o da bir Wattpad okuru falan değil yani. Hani birkaç kere okuyor ama o da şey yani. O da bağımlısı değil yani. Hani daha sonra dedi bu yeşil çıktı falan dedi. Ben dedim evet yeşil falan dedim. O yüzden. Daha sonra şöyle bir şeffaf ayraç var. Şöyle görebiliyor musunuz bilemedim. Ama göremiyorsunuz galiba. Şöyle bir kelebek var. Ben ölmeden önce yazıyor. Kelebeğin de çok güzel bir anlamı var. Kelebeğin de çok güzel bir anlamı var yani. Aslında şurada tarot. <laughs> Tarot da çok <laughs> farklı bir şey. Aşıklar kartı var. Şu şekilde yazıyı okuyayım isterseniz. Ben Cemre. Baharı müjdelemek için iki kez düşerim dünyaya. Adımın adı Ateş ve ben bu dünyada tam iki defa yandım. Son kez düşmek için geliyorum. Ama bu sefer baharı müjdelemeyeceğim. Ölümü tüm çıplaklığıyla gözler önüne sereceğim. Bu şekilde. Evet, bu zaten hani başta öleceğini söylüyor yani. Bu yüzden gayet şey bir şey yani. Hani bu spoiler değil, gayet öleceğini söylüyor yani. Şöyle kartlar var. Bunlar aslında kesiliyor ama ben kesmeye çok kıyamadım. Şu şekilde, şu şekilde yazılar da var. Bunu okuyayım. Başarılarının anahtarı sende. Sakın pes etme. Senin oynamalarına izin verme. Korkma. Geçecek. Bu şekilde. Yine bunlar tarot kartları galiba.
Daha sonra posterimize gelelim. Posterimiz şu şekilde arkadaşlar. Bu arada Cemre için yeşilin de bir anlamı var. Bu yüzden yeşil yani. Bunun kapağı falan. Ve içindeki o resim, resimlerin, o resmin de bir şey var yani. Yani anlamsız değil yani. Bu hayatta her şeyin bir anlamı <laughs> var. Şekilde bir defteri var. Defterine ben asla kıyamam. Defteri inanılmaz güzel. Şu şekilde bir de ay ben şu an fark ediyorum. <laughs> Ben şu an fark ediyorum. Şu şekilde bir yazısı var. Ben bunu okuyayım size. Evet, okuyacağım ben bunu. Şu şekilde resimler var. Ben bunu hiç görmedim. Daha sonrası boş zaten de. Görmedim. Görmedim. Oha. Benim okumam lazım. Merhaba. Sanırım ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben yazmakta değil, çizip göstermekte iyiyimdir. Belki de insanlara bu yüzden uyumlu olamadım. Konuşamadığım için. Aslında çok bir şey söylemek istemiyorum sana. Ay <laughs> çok şey oldu. Yaptığım hataları düşün, düşününce hepsini dönüp dolaşıp kendime çıktığını fark ediyorum. Mesela kendimi değersiz hissettiğim, hissettiğim için kendime müstahak gördüğüm şeyleri düşününce ne çok yanlış yapmışım diyorum. Mesela düşünüyorum da neden beni terk eden insanları takip etmeye devam ettim ki? Ya da yapılanları bir kenara koyup yine onlara gittim. Neden anlamaya çalıştım? Kendimi bu kadar anlamaya çalışmadım ben. O yüzden siz benim yaptıklarımı yapmayın. Kendinizi anlamaya çalışın. Çok bir şeyden bahsetmek istemiyorum aslında. Demek istediğim birkaç şey var. Ben gerçekten sevdim. Saf bir sevgiyle yaklaştım. Sevdiğimin, sevdiğim için incinmesin istedim. Mutlu olsun, hayalleri gerçekleşsin istedim. Ama böyle yaparak ne de olsa seviyor kategorisine girerek acı çektim. İnsanlar sahip olduğundan emin olduğu şeyleri gözden çıkarıyor ama ulaşamadığı şeyleri çekici görüp gidiyor. Bazı film ve dizilerde seven kadınların kolayca harcanıp sözde dik başlı ve ne istediğini bilen kızların başrol erkeği hiçbir şey yapmadan tavladığını görüyorum. Hatta başrol erkek ne kadar kötü olursa olsun o kız sayesinde dünyanın en iyi insanı oluyordu. Gerçekten nefret ediyordum. Ben duygu, duyguları harcanan kıza üzülüyordum. Kız diyorum çünkü hikayelerde genelde böyle oluyor. Ben harcanan erkek hikayesi pek görmedim. Pek göremedim. Neyse, uzatmayacağım. Sizlere bu mektubu ulaştırmak istememin, istemememin sebebi bu sayfaları doldurmadan öncesinde sohbet etmekti. Bu deftere ölmeden önce yazmak istediklerinizi yazmanızı ve çizmenizi isterim. Muhtemelen ben, muhtemelen ben göremeyeceğim ama önemli olan benim görmem değil zaten. Siz yazın ya da çizin. En ince detayına kadar yapın hem de.
Ben birine böyle bir defter hediye etmiştim. İçinde yaşadıkları ve yaşamak istediklerini barındırmıştım. Gerçi ben çizmeyi tercih etmiştim ama olsun. Olur da bu defter ona ulaşırsa son bir şey söylemek istiyorum. Bir gün beni çok özleyeceksin. Sesimi duymak isteyeceksin. Beni görmek, benimle konuşup sohbet etmek isteyeceksin. O gün ben olmayacağım. Ve sen kap- kapına defalarca gelişimi hatırlayacaksın. O gün kendini şöyle söyle. O geldi ama ben kapıyı açmadım. Şimdi açsam da içeri girecek kimse yok. Hayat işte böyle. Bir gün açtığın kapının ardında kimseyi bulamazsın ve ölmeden önce de o kişiyi göremezsin. Hala nefes alabiliyor. Nefes alabiliyorken. Bu şekildeydi. Çok güzel. Şimdi okudum bu arada. İlk defa okudum bunu. Size asla hani bir şey yapmak istemezdim yani. Ve o resimler de çok güzeldi. Resimler de çok güzeldi. Bir şeyler yazar mıyım? Pek emin değilim. Yazarım galiba. Yazarım, çizerim, bilmiyorum. Bu şekildeydi. Bu kitap yorumum da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir <laughs> videoyu. Ve çok güzeldi. Kitap çok güzeldi. Yani kesinlikle okuyun yani. Hani bu defter yazısını okuduğumda bile yani insan okuyası geliyor yani. Kesinlikle okumanız gereken. Evet. Sizin T B R listenize eklenen kitabı <laughs> şimdi şey yaptım. Bu kadardı videom. Herkese görüşürüz.